Kulakları en büyük hayvan hangisidir? Ömer Faruk? Yarasa. Soruyu doğru anlamadın galiba. Yanlış. Evet Berat. Tavşan. Sen de yanlış anladın galiba. Evet. Soru neydi? Kulakları en büyük olan. Kulakları en büyük, en büyük olan hayvan. Değil mi? Filin değil mi? En büyük. Yarasa. Euzubillahimineşşeytanirracim. Aile bağlarıyla alakalı bir soru. Annenin erkek kardeşine ne denir? Ömer Faruk. <laughs> Yarasa. Beşer kişilik iki takım. Soruyu bak bitsin. Soruyu hiç cevap veremeyeceksiniz. Onun için acele etmeyin. Soru bitsin ondan sonra tamam mı? Elini e, evet. Beşer kişilik iki takım halinde. Bitmedi. Eee el ile annenin bunu dikkatli dinlemeniz lazım. Ee, böyle bir matematik sorusu ama soruyu dikkatli dinlemeniz lazım. Tamam? Dikkatli bir şekilde dinleyin. Soru e, bitsin, bitmeden basmayın. Şimdi e, düğmelere çok fazla bas, e, vurmanıza gerek yok. Tamam, biraz normal olarak vurun. Bir buçuk günde kaç saat var? Dünyamızı ısıtan gezegen. Gezegen. Ahmet. Yani cevabı sen zaten bilmiyorsun Ahmet. Yazık kafana. E ee, o zaman sadece direkt hiçbir soruyu sormayalım biz. Son soruyu soralım. Tamam. Son soruya kim cevap verirse o birinci olsun. O <gülüyor> <gülüyor> Sormuş kolay bir soru olsun madem. E, ee, İstanbul hangi bölgededir? Karadeniz. Tabii ki.